AK Parti'ye oy vermeyi düşünmüyorum. Çünkü niye? Oğlumu işten attılar. Benim Cumhurbaşkanım benim dertlerimle ilgilenirdi. Oturur beni dinlerdi. Siz nasıl beni dinliyorsanız onun da bana dinlemesi gerekiyor. O yaptığı açıklamayı ben saçma buluyorum. Çünkü parası olmayan nasıl liste yapsın? Benim param yok. Şimdi gidiyorum alışverişe. 2 lira var cebimde. Ne listesi yapayım? 3 tane ekmek alacağım diyeyim. 2 tane ekmek alacağım. Nasıl liste yapayım? Bugün ayın kaçı güzel kızım? Dur bakayım bir. Şimdi bu parayı da o memur oğlum benim hesaba göndermiş. Şimdi İş Bankası'ndan aldım. Aybaşına kadar Emine Hanım gelsin. Bunu alsın. Liste yapsın. Bana alışveriş yapsın. Ondan sonra getirsin. Liste yapmadan da gitmesin alışverişe. Ay, Emine Hanım'a söylüyorum ben bunları. Böyle insanlara böyle diyor. Alışverişi yaparken liste yapın da gidin diyor. Param yok, ben bu parayla kaç tane liste yapayım? Sen söyle güzel kızım şimdi. Evde bak peynir yok. Zeytin yok. Yağım yok. Ayçiçek yağım yok. Şimdi ben ne yapayım? Hadi bak gelirken şu patlıcanlar biraz pörsümüş. Koymuşlar kapının önüne. Markette 2 liradan kilosunu aldım. Bir düşün. Kızartayım da dedim. Dolaba atayım da kışın yerim.